Demasya Prensi, Shurima İmparatoru.
Çelik ve kumun ittifakı Azir.
Ben Shurima'nın şafağıyım.
Gün batımı da ben olacağım.
Prens Jarvan, lütfen hemen benimle gelin.
Barret, önce şu ahmakları yolcu edelim de.
Bu iş bende.
Oracıkta öleceksin Darius.
Eğlence başladı.
Beni de eğlendir soytarı. Belki canını bağışlarım.
Prens Jarvan, öncüler desteğe geldi.
Seni gördüğüme çok sevindim asker. Silah başına.
Bize katıl Prens Jarvan. Yanımızda dans et.
Dans etmekle pek aram yoktur doğrusu. Ailecek böyleyiz. Sancağa acımak yok. Benimle. Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir. Senin adın artık Sir Poro Lightshield. Ha! Porolarımız bile savaşmak istiyor. Yanımda durun kardeşlerim.
Prens Jarvan, sizi bulacağımızı biliyordum.
Demasyalılar, kralınız için savaşın.
Tüm kalbimle Prens Jarvan.
Demasya tazılarından daha sadık yoldaş yoktur.
Sizi eliyle koymuş gibi buldu prensim.
Selam olsun Shurima İmparatoruna.
Ailenize saygılarımı iletin Prens Jarvan.
Gümüş kanatlara ısınmışsın bakıyorum.
İnatçı olabiliyorlar. Benim gibi.
Stria, seni görmek ne sevinç.
Son hız geldik Prens Jarvan. Yaralı mısınız?
Bulut çayırdan bulutların tepesine. Ne yolculuk ama.
İnişli çıkışlı bir yolculuktu Jarvan. Gerçekten.
Parrot, seni babam mı yolladı?
Evet. Arkadaş edinmişsiniz bakıyorum.
Noxus halkına yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Evet Demasya Prensi. Ödeteceğiz.
Kralım, zafer yakındır.
Öyleyse senin önderliğinde ulaşalım oğlum.
Düşmanlarımız korkuyu öğrenecek baba.
Korkuyu değil, saygıyı öğret. Belki barış gelir.
Gözüm üzerinde.
Tek bir gözün mü? Bunlar hiç akıllanmıyor.
Yaptıklarından haberim var, buz cadısı.
Ama neden yaptığımdan haberin yok prenscik.
Aa, sancağım sendeymiş.
Prensim, nasıl kaçtınız?
Sana da bıraktım Sivir. Düşman yani.
Para için savaşıyorum. Ama bu da olur.
Sivir, bir veliahttan diğerine selam olsun.
Nezaketi bırak. Buraya para için geldim.
Ürkek adamdan hükümdar olmaz.
Ölülerden de öyle.
Teban benim için canını verir. Ben de onlar için.
Hükümdarların fedakarlıklarını anlarsın artık.
Ya diz çök ya öl imparator.
Tecrübesizliğin sonunu getirecek minik prens.
Babamın önünde diz çökemeyecek kadar mağrursun.
Onu gömünce sen önümde diz çökeceksin.
Noxus kaç masum insanın canını aldı.
Kaç kişi Demasya için öldü? Senin için?
Aslında kimsin sen?
Sürprizi bozmak istemem.
Katil kendini açık etti. Demasyalılar savunmaya.
Onları öldürmeye gelmedim Jarvan.
Çek git leşiyici. Sana göre bir şey yok.
Sırf zırhın bile iyi para eder.
İnananları koru. İleri! Sayıları önemsiz. İnancımın rehberliğinde. İrademe karşı koyan kim? Karşımda prens var. Gözüm görmesin. Terk et burayı. Gururla hizmet edeceğim. Babamın emri neyse uyacağım. Kral için Demasya. Baba! Hayır! Geri çekilin ve yarına hazırlanın. Yaralılarla ilgilenin, ölüler için dua edin. Savaşa devam! Demasya için! Demasya askerleri benimle misiniz? Ölümüne savaşacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Bir prensi mi gözden çıkardım? Helal nöbetinde beni anarsın. Demasya! Kral için! Yılmak yok Demasya askeri. Çeliğimiz eğilmeyecek. Demasya gücüne şahit ol. Sağlam dur asker. Neden savaştığını unutma. Babam için, kral için. Sözler kral, eylemler efsane yapar. Yanımda durun kardeşlerim. Ölene kadar Demasya için savaşacağım. Demasyalılar, kralınız için savaşın. Ha, kaybettiğini şimdiden anladı herhalde. Hazırlan, harekete geçiyoruz. Aferin Demasyalılar, iyi savaştınız. Sancakları çekin, Demasya kazandı.
Katliam başlasın artık.
Sende ne buluyor ki?
Halkım beni nasıl hatırlayacak?
Adil bir kral ve sevgi dolu bir baba olarak.
Senin gibi asil bir oğulla kutsanmak ne büyük saadet.
Hepsi senin sayende baba.
Hükümdarlığa hazır mısın oğlum?
Denemeye hazırım baba.
Güvendesin. Muhafıza şükürler olsun.
Askerlerine teşekkür et baba.
Başımdaki taç ağır bir yük.
Baba, idman mı yapacaktık?
Oğlum, ne yapıyorsun?
Baba, gözlerim beni aldatıyor mu?
Muhafızlar, bu sahtekarı yakalayın.
Baba, sen misin? Anlamıyorum.
Jarvan, hayır.
Prens Jarvan, şükürler olsun iyisiniz.
Kendine gel asker. Savaş daha bitmedi.
Bildiğim kadarıyla hiç prens öldürmedim.
Öldüremeyeceksin de.
Göründüğümden fazlasıyım.
Hayatımı kurtardığında anlamıştım.
Ejderha kanı, Demasyalı kalbi.
Halkımız seni kabul edecek. Bizzat uğraşacağım.
Kendi işini kendin göreceğini düşünmemiştim.
Beni hiç tanımadığın belli.
Elindeki kargı beni zengin edecek.
Canından değerliyse şansını dene.
Su dertlerini arıtsın.
Bana bilgelik ve şerefle hükmetmeyi öğret.
Noxus'u ellerimle yücelteceğim.
Ben de ellerimle yıkacağım.